Geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. En çok sevdiğim şeylerden biri benim kokoreç. Böyle özellikle de hiç onu gündüz yemek benim hiç hoşuma gitmiyor yalnız.
Evet, bizim de.
Çok enteresan değil mi?
Zaten gündüz işler düşük, herkes gece geliyor.
Ben gece gece kaçıp kokoreç yiyenlerdenim.
Evet, evet. Genelde Türk toplumu gece geliyor.
Niye acaba öyle?
Yani öyle bir alışkanlık olmuş.
Aslında gece yemek yemek, yani gece bir şeyler yemek sağlık açısından da hiç iyi bir şey değil.
Tabii öyle dersek şimdi işler düşer, öyle demeyelim de. <laughs> Kokoreç yenir yani.
Tamam, siz geceleri kaçın kaçın kokoreç yemeye gidin diyelim.
Çorba içilir, aynen.
<laughs> Peki öncelikle şeyi sormak istiyorum. Lezzet kavramı sizin için ne demek, ne anlama geliyor?
Yani lezzet toplumdan topluma, kültürden kültüre farklılık gösterebilen, kişiden kişiye değişen bir hissiyat biçimidir. Yani size farklı gelen bana farklı gelebilir. İşte bu Türk mutfağıyla mesela Çin mutfağını örnek gösteriyor.
Sizin hiç birbiriyle alakasız.
Hiç alakası olmayan şeyler. İnsanlar bunları tüketebiliyor. Ötekine geldiği zaman ölsem yemem ben onu diyor.
Yani ben de Çin mutfağını çok şey yapmıyorum, sevmiyorum. Sushi falan çok benlik değil.
Aynen.
Çiğ lezzetler benlik değil, öyle diyelim.
Tabii ya, komşular bile üst katta oturan komşuyla alt katta oturan komşu birbirinin yediği şeyi yiyemiyor mesela. Mevzu kokoreç olduğu için kokoreçten örnek vereyim. İşte ben kuzu kokoreçi severim. Ötekisi kuzuyu yiyemez, dana kokoreç yer. Ben dana kokoreç hiçbir zaman yiyemem. Ötekisi içine domates koyalım, ben yiyemem der. Biz domatesi kahvaltıda yiyoruz.
Kimisi yağlı sever. Ben yağlı seviyorum.
Tabii tabii, kim öyle?
Şöyle ekmeği onun böyle yağına banıyorsunuz.
Tabii tabii yani <laughs>
<laughs> Öyle ben de var ya acıktım herhalde. <laughs> Peki kokoreç nasıl ortaya çıktı? Çünkü ilginç bir yemek yani. Nasıl, kim ortaya çıkardı?
spesifik bir yiyecek.
Bu arada VTR'mizde izledik ya, Yunanlılar onu da mı çaldılar bizden?
Evet. Yani çalabilirler, sıkıntı yok. Çok önemli bir konu değil aslında Yunanların onu çalıp çalmaması.
Onlar zaten bizim her lezzetimizi bir şekilde kendilerine mal ediyorlar.
Tabii tabii. Tabii.
<laughs> Ama Yunan dostlarımıza da selamlar buradan. <laughs>
Tabii selamlar. Şimdi şu an herkes oraya tatile gitti. Şimdi biraz onlara iyi geçinmemiz <laughs> lazım.
Evet, aramız iyi olsun. Kokoreç nasıl ortaya çıktı?
Kokoreç ortaya nasıl şöyle çıktı? Bu çaresizlikten ortaya çıkmış bir şey. İşte Orta Asya'da savaşta işte küçük baş hayvanı, büyük baş hayvanı zaten yemek için, yaşamak için savaştıklarından dolayı o hayvanı ele geçirdikten sonra bunun her değerlendirme işte kürkünden faydalanıyor, derisinden faydalanıyor.
Her bir organını değerlendirmek.
İşte ne bileyim etini yiyor, bakıyor sakatatı kalıyor, biz bunu ne yapacağız? Pişirelim, şöyle yapalım, böyle yapalım, saralım edelim derken kokoreçi buluyor. Hani diyor ya dedem bulmuş bunu, patladı gitti mevzusu. Yani dedelerimiz bulmuş, bu zamana kadar gelmiş bu kokoreçte.
Şimdi ekran başında merak eden izleyicilerimiz vardır aslında, belki bilmeyenler vardır. Kokoreç neyden yapılıyor?
Kokoreç küçük baş hayvanın ve büyük baş hayvanın bağırsağından yapılır. Bağırsak, mumbar ve iç yağını kullanaraktan yapılan benim için dünyanın en güzel yiyeceği olan bir şeydir kokoreç.
Zaten dünyanın en güzel yiyeceği olarak bulduğunuz için onu yapıyorsunuz diye düşünüyorum.
Evet, ya tabii sevdiğimiz işi yapıyoruz.
İnsan sevdiği işi yapar.
Aynen, aynen.
Peki içinde neler var kokoreçin?
Şimdi şöyle,
Asıl olan lezzeti veren ne aslında kokoreçe? Bana baharatlar gibi geliyor.
sevgi, sevgimiz, yapan kişinin <laughs> sevgisidir yani kokoreçe lezzeti veren.
Sevgi ayrı bir şey. <laughs>
Yani düzgün malzemeyi kullandığınız zaman, düzgün temizlediğiniz zaman, işte bunun yağ oranı var aslında. Bu yağ oranını düzgün ayarladığınız zaman çok güzel olur.
Yani birçok izleyicimiz de şimdi burada hemen herkes bana ben bunu söyleyince diyecekler ki evet kesinlikle. Birçok izleyicimiz de kokoreçin iyi temizlenmediğini düşüncesine kapıldığı için kokoreçi tüketmek istemiyorlar. Burada ne söylemek istersiniz?
Ya şimdi bu şekilde düşünmeleri normal çünkü kokoreç bağırsak olduğu için bu şekilde düşünebilirler.
Bir bağırsak.
Fakat şöyle, çok affedersiniz, tavuk da mesela köyde gezerken yerden bulduğu her şeyi yiyor. Onun etini yiyebiliyorsun, kendi pisliği yiyebiliyor.
Kendi pisliğini de yiyor tavuk.
Yani o pislik insanın midesine gitmiyor aslında. Şimdi bağırsak mezba malıysa eğer, mezbadaki mal çıkar çıkmaz temizlenirse içerisindeki tabii bu malzeme biraz asitli olduğu için çok beklememesi gerekiyor. Çok beklediği zaman bu sefer bağırsakta ekşime, kararma meydana geliyor. Bu sefer o bağırsak kullanıldığı zaman da denk gelen kişiye olumsuz yapar.
Zehirlenme gibi bir şey söz konusu olabilir mi?
Tabii tabii yapar.
Çünkü size yapabilir, bana yapmaz.
Yapar.
Bana yapar, size yapmaz.
Yapar.
Kişiye göre değişiyor. Peki nasıl temizlemek gerekli?
Yani suyla temizleniyor. Bu kimyasal kullanılmıyor hiçbir zaman. Kullanılmaz.
Hani tuzla <clears throat> ben bilirim işte büyüklerimiz memlekette <clears throat> mumbar yaparlar. İşte tuzla ovarlar, temizlerler, tuzlu suda bekletirler.
Evet.
Bu etkili bir yöntem midir?
Yani tuzlu suda da yapabilirsiniz. Bu dediğim gibi bağırsağın hayvandan çıktıktan sonra temizleme süresiyle alakalı. Çıkar çıkmaz onu suyla temizlediğiniz zaman çok temiz olur. İşte yolun kenarlarında görüyoruz kamyonetlerin arkasında 20-30 tane kuzu adaklık kesilir falan. İşte orada gidiyorsunuz, adak kestiriyorsunuz. Orada bağırsağı alıyor, bir kenara koyuyor. Sıcakta 2 saat 3 saat bekliyor. Onun içerisinde bakteriler ürüyor.
Onun yenmesi sağlıklı değil.
İşte bağırsağı yakıyor, karartıyor. O iyi değildir. Ama mezba malı olursa, çıkar çıkmaz temizlenirse zaten bağırsağın içerisinde hiçbir pislik kalmıyor yani. Tertemiz oluyor. O çok sağlıklıdır zaten.
Gönül rahatlığıyla yiyebilirsiniz.
Tabii ki de.
Yani bu arada kokoreçimizi de öyle kötülemeyelim. Peki biraz önce konuştuk ama tam olarak böyle biraz daha açayım konuyu. Yunanistan'ın kokoreçe sahip çıkması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Daha önce de bu mevzuyu biz bir görüşmüştük, konuşmuştuk bazı farklı kanallarda. Yani Vedat Milor hocamız da bunu bahsetmişti. Çok önemsenecek bir konu değil diye. Bence de çok yani tartışılacak bir konu değil yani aslında.
Bir ülkede bir şeyin meşhur olabilmesi için o ülkede ne olması gerekiyor? Kokoreçse hayvancılığın çok olması gerekiyor.
Ha, temeline bakmak lazım diyorsunuz.
Temeline bakmak gerekiyor. İşte bu nereden çıkmış? İşte Orta Asya'dan bugüne kadar geldiği için. Yunanistan zaten 1830'da kurulmuş bir ülke. Orta Asya zamanından beri yapılan bir şeyi, yani Yunanistan'ın bir başarısı olmadığından dolayı ancak kokoreç, baklava, işte yoğurt falan filan bunlarla uğraşıyor. Ne yapacak?
Peki kokoreçin faydaları nelerdir?
Kokoreçin çok faydası var. Önce ilk faydası, en büyük faydası benim için serotonin hormonu salgılıyor, mutluluk hormonu. Yani salgılanmasını tetikliyor aslında.
Onun için geceleri gidiyoruz.
Tabii. Mesela biz kokoreççi olduğumuz için bizim iş yerimizden çıkan insanlar hep böyle gülerek gidiyor, mutlu bir şekilde ayrılıyor. Biz kendi işimizi çok iyi yaptığımızı düşünüyoruz ama aslında kokoreç veriyor mutluluğu.
Yemek yemeyi seven insanlar zaten yemek yerken mutlu olurlar benim gibi.
Tabii. Tabii tabii. Hele kokoreç yesen uçarsın.
Ben mutlu oluyorum.
Yani.
Ya kokoreç ayrı bir şey. Onu haftada bir kere mutlaka bir kaçıp yiyorum.
Tamam, bekleriz o zaman.
Yani en kısa zamanda da evet konuştuk Aslıcığımla geleceğiz size. Hijyen çok önemli bir unsur her işletme için tabii ki her ürün için, sadece kokoreç için değil.
Tabii tabii.
İşletmede bu noktada tavsiyeleriniz nelerdir?
Yani hijyen çok önemlidir. İşletmedeki tavsiyelerimiz, yani her esnaf aslında
Kendi evi gibi görmeli aslında.
kendi evi gibi görmesi gerekiyor. Bizim de gördüğümüz iş yerleri, işte lokantalar, restoranlar, biz ne görüyorsak esnaf da odur aslında yani. Sen neysen senin iş yerinde odur.
Kişi kendinden evet.
Kendiliğiyle, yani ahlakla alakalı bir şeydir aslında bu hijyen temiz.
Peki son zamanlarda özellikle yaz gelince lahmacunun fiyatı, onun fiyatı, işte yazlık yerlerdeki içeceklerin fiyatları çok konuşuluyor. Son günlerde kokoreçin de fiyatında bir artış var. Bunun sebepleri neler?
Evet. Başlayacağız. İlk sebebi arz talep dengesizliği. Yani Türkiye'deki kokoreç talebine Türkiye'deki kesilen hayvan sayısı yeterli olmadığı zamanlar fiyat yükseliyor. Buna karşılık yurt dışına ithal bağırsak geliyor. İşte salamura şeklinde. Bunlar karışıyor. Bunlar karıştığı zaman fiyat birazcık daha aşağıya düşürülmeye çalışılıyor. İşte ithal bağırsak kullanan kişinin maliyeti daha düşük oluyor. Bu sefer yerli mal kullananınki yükseliyor. Yerli mal kullananınki yükseldi diye ötekisi kokoreç fiyatları yüksek, ben niye ucuza satıyorum diye yükseltiyor. Bu sefer ötekisi yükseltiyor. Böyle böyle bu şekilde tren gibi gidiyor.
Şu bizde silsile halinde birbirine bakarak yol almak enteresan bir şekilde moda bir şey.
Evet. Maalesef. Ya bunun üzerine de enflasyon, memleketteki mevzular binince Yani aslında sadece kokoreç değil yani bu her şey yükseliyor da evet, evet.
Bütün her şeyde zaten onun için dedim ya, yani lahmacunuydu, içeceğiydi, ayranıydı, çayıydı. Bir şişe suyun bile fiyatı her yerde değişmekte.
Evet.
Sokaktan alıyorsunuz ayrı, marketten alıyorsunuz ayrı. Bodrum'da alırsanız bambaşka ayrı.
Tabii yerinin önemi var.
Yani yeri de önemli.
Tabii.
Lokasyon da aslında ürünlerin fiyatını bir şekilde etkileyen unsurlardan.
Tabii.
Peki iyi bir hizmet sunmak için bir işletmenin neler yapması lazım? Ya da siz bir işletme olarak neler yapıyorsunuz?
Biz neler yapıyoruz? Yani bizim iş yerimize gelen her misafirimizi kendimiz gibi görüyoruz. İşte biz nasıl bir ortamda ürün yemek istiyoruz? Karnımızı nasıl doyurmak istiyoruz? İşte nasıl bir ayran içmek istiyorum ben? Nasıl bir şalgam içmek istiyorum? Nasıl bir kokoreç yemek istiyorum? Nasıl bir sandalyede oturmak istiyorum? Nasıl bir atmosferde bunları yapmak istiyorsam kendi zevkime göre yapıyorum her şeyi. Yani herkes de zaten o şekilde yapıyor.
Kokoreçe en çok ne yakışıyor? Şalgam mı, ayran mı? Bana sorarsanız ayran.
Kokoreç, tabii biraz önce bahsettik ya, lezzet kişinin zevkiyle alakalı bir şeydir diye.
Kişinin zevkiyle, lezzet damak tadıyla alakalı.
Tabii onunla alakalı.
Ama kokoreçe ayran çok yakışıyor ya.
Bana göre hiçbir şey yakışmıyor. Kokoreç tek başına çok yakışıklı yani, evet.
Gerçekten mi?
Ve sade yani, baharatsız en güzeli.
Aa, o zaman ne tadı olacak?
Evet.
Çünkü kokoreçe sanki lezzet veren bana baharatlarmış gibi geliyor.
Kokoreç tadı olacak. Ya yıllardır doğru bilinen yanlışlar onlar hep işte.
Peki sizin yerinize gelsek, sizin yerinizdeki kokoreç baharatlı mı yoksa sade mi yapıyorsunuz? İsteğe göre mi yapıyorsunuz?
Biz isteğe göre yapmıyoruz. Biz kendi isteğimize göre yapıyoruz. Biz müşteriye kendi istediğimizi dayatan esnafız.
Şimdi kokoreçte bir de şey var artık, her şeyde bir ayrımcılık var. İzmir usulü, İstanbul usulü.
Tabii.
Sizin kokoreçlerinize domates girer mi? İzmir usulü mü yapıyorsunuz, İstanbul usulü mü yapıyorsunuz?
Yok.
Ya da İstanbul usulü nasıl, İzmir usulü nasıl, onu da açıklayabiliriz.
Biz İzmir usulü yapıyoruz. Yani İzmir usulü kuzudan yapılan ve içerisinde sadece kokoreç olan kokoreç, tuz ve kimyon olur İzmir usulü kokoreçte. İstanbul usulü kokoreçte işte içinde kokoreç olur, domates olur, biber olur. Kimisi yanına soğan koyar, işte baharat koyar. Yani eline ne geçtiyse koyar. Yani o da İstanbul usulü oluyor. Bizim zevkimiz yine aynı şey, damak zevkimiz İzmir'e göre. İzmir damak zevkine göre olan insanlara hizmet ediyoruz. İşte iş yerimize geliyorlar, ben domates yiyebiliyorum, bunu yiyemiyorum.
Yapıyor musunuz?
Yani yok, yapmıyoruz. Dedim ya hani biz müşteriye kendi zevklerimizi dayatıyoruz.
Aa, kesin katı kurallarımız da var. Çok güzel.
Tabii tabii. Ama bugüne kadar hiç kimse buna itiraz etmedi yani. Biz dedik ki abi illa bunu sade yiyeceksin. İşte şöyle yapacağım böyle. Abi ben baharatsız yemeyeyim. Ya bir kere dene abi, şöyle yapayım. Ondan sonra kalkıyor. Ya çok güzelmiş abi, biz niye bunu bu zamana kadar baharatlı yedik falan.
Aa, çok merak ettim ben. Özellikle bu <laughs>
İşte böyle kandırıyorum ben insanları.
Domatessiz, baharatsız kokoreçi bir gelip tadına bakmak istiyorum. Ama zaten bu benimle alakalı bir şey olabilir.
Kesinlikle.
Mutlaka çok lezzetlidir eminim. Ben doğuluyum, Elazığlıyım. Biz de mutfakta zaten bütün yemeklerimiz çok baharatlı. Belki ben baharat kökenli yetiştiğim için de ben baharatı seviyor olabilirim.
Evet.
Yoksa belki de doğru olan sizin yaptığınızdır. Belki daha lezzetlidir.
Tabii.
Deneyince karar vereceğim ona.
Bekliyoruz.
Peki turistler de geliyorlar değil mi? Turistler kokoreçi yediğinde nasıl tepkiler veriyorlar?
Ama adam mesela dükkana giriyor, İngilizce konuşuyor, Türkçe bilmiyor. Biz çat pat onu ayarlıyoruz, oturtuyoruz, kokoreç yiyoruz. Adam sonra Translate'ten çok teşekkür ederim, çok güzelmiş. Öğreniyor, kalkarken Türkçe öğrenerek gidiyor.
Ha, Türkçe öğrenmelerine de yardım ediyoruz turistlerin.
Tabii tabii, çok faydalı işte. Yani saymakla bitmez kokoreç. <laughs>
Peki turist yoğunluğu var mı fazla?
Denk geliyor.
Bakırköy bölgesindesiniz,
Bakırköy'de, Konya'da var, Meram'da.
öyle mi?
Orada Konya Meram'da genelde gurbetçi müşterilerimiz çok fazla oluyor yazın. Bakırköy'de de işte İstanbul olduğu için turist düşüyor illaki.
Şimdi biz ekran başındakileri kokoreçten bahsederek zaten iştahlarını açtık, acıktırdık. Siz böyle ufak tefek bir şeyler atıştırın.
Evet.
Ben konuğuma çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık.